Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan İbiz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kardeşimin hesabı Cemal'in hesabını fullleyip e, ona güzel transferler yapacağız. Cemal hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar kardeşimi de göstereyim, askerden geldi, terhis oldu. Ona da geçmiş olsun dileklerimizi sunalım. Cemal biraz yanıma doğru gelebilirsin. Şimdi arkadaşlar Cemal'e sezon pas aldık. Bu videoya bin like gelirse Cemal'le kararlaştırdık. İki kişiye sezon pas hediye edeceğiz. Yani iki kişiye iki kişinin hesabını bu şekilde fullleyeceğiz ve video şeklinde çekeceğiz. İstediğiniz bir oyuncu falan varsa da alabiliriz. Şimdi ödülleri al kısmından, keşke bir sandalye olsaydı. Şimdi ödülleri al kısmından ödüllerimizi alalım. Ee, buradan Cemal'in hesabını yükselteceğiz ve Cemal'le V S atmamı istiyorsanız da yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Dediğimiz gibi bin like gelirse e, iki kişinin hesabını fullleyeceğiz arkadaşlar. kırk beş kırk beş doksan liralık bir e, para harcayacağız. Sezon pas çünkü kırk beş lira mı kırk altı lira mı çok olarak ta, çok ne kadar bilmiyorum ama öyle bir şey diye tahmin ediyorum. E, like'larınızı atmayı unutmayınız. bin like. Bir de arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız Instagram adresimi açıklama kısmına linkini bırakacağım. Yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan arkadaşlar gelin Instagram adresime beni ta- takip edin. Dün sekiz ya da on kişiyle V S attım. Bugün ise gene aynı şekilde oynayacağız. Şimdi buradan ödüllerimizi aldıktan sonra transfer listesine gitmeden önce e, Cemal'le birlikte açacağız abi. Bakalım neler gelecek. Form takviyeleri geldi. Ajanlar geldi. Yukarıdaki ajanı Cemal kullanmıştı. Şimdi on iki bin lira parası var. Gayet güzel bir parası var. Cemal efsaneviden başla. Bakalım efsaneviden e, bir şeyler çıkartabilecek miyiz?
Şansımıza gençler hakimi yok.
Yok. Hakimi alır mısın? Yok, hakimi almıyorum diyor. Şimdi ajana geçeceğiz abi. Ajanı en son harcayalım bence. Ajan biraz sonra, o garanti zaten. Haaland'ı alalım mı almayalım mı?
Bence alalım hızlı.
Hızlı forvet hattında çok güçlü bir oyuncu ve Erling Haaland Cemal'i aldığımız ilk oyuncu oldu. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyelim. Takımını seksen nokta yediye ulaştırmış olduk ki Haaland'a bakar mısın? Gerçekten çok tatlı, çok iyi bir oyuncu. Şimdi Haaland'ı aldık. Ee, Cemal on dört yirmi beş kişilik kadrom var da satabileceği kim var ki? Cemal'in şu an satacağı çok fazla oyuncu da yok. Raul Albiol işte belki e, satılabilecekler arasında. Arkadaşlar bir tane giriş çıkışımızı yapacağız. E, e, biraz daha transfer yaptıktan sonra Cemal'e ondan sonra şey yapacağız. Siz söyleyin. Ondan sonra oradaki efsanevi açacağız. Dediğimiz gibi bu videoya bin like gelirse iki kişiye aynı zamanda çekilişte sezon pas hediye edeceğim ve video şeklinde yayınlayacağım. Southampton'e karşı oynuyoruz abi. Çok da önemli değil. Biz zaten ligde iyi bir konumdayız diye hatırlıyorum. Aynen aynen on beş ama biz buradan şampiyon olarak çıkarız diye temenni ediyorum. Küresel mücadele kupası ikinci tur. Aa, buradan nanayı yedik gibi.
Robank ne oluyor?
Cemal şimdi hangisini istiyorsan onu alacağız. Romagnoli var, Aubameyang var, Ndidi var, Zaha var, Tagliafico var.
Ndidi Za. Şu ihtiyacımız olan bir şey alsak daha iyi olur.
Mesela bakalım kadroya ihtiyacın olan forvette Haaland'ın var, C F. Cemal başka C F'n yok.
Orta, benim orta saham çok düşük mesela.
Orta sahan düşük ama burada şey var. Bernardo'yu gerçi şey Hemmingson'u da oynatabilirsin de kanat da oynar bu. Sistem değiştirsin.
İşte kanat oynatıyor mu onu?
Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Cemal'in kadrosunu dört bir iki üç değil de dört bir iki yaptığımız zaman R M'ye de Bernardo Silva alınabiliyor. Bir dakika. Rollere girmeyelim abi bir saniye. Şöyle girdik tekrardan. Cemal seninki böyle bir kadroya girdiğimiz zaman Bernardo Silva burada oynar. Yani bu taktik de bu şekilde oynanır. Bir de C F M var. Haaland'da çift forvet yaparsın. Bu bu şekilde oynanır. Orta saha istiyor da orta saha bulabilecek miyiz? Orta saha yok.
Bir maç giriş çıkışta yapalım.
Küresel mücadele bu ikinci tur. Buradan eleniriz ya. Buradan eleniriz gibi. Neyse çok önemli değil arkadaşlar ya. Zaten çok fazla kasmıyoruz. Elensek de çok önemli değil. Cemal orta sahaya transfer istedi ve aa şeyi açalım. Cemal. Bu giriş çıkışımızı yapalım. Ondan sonra gidelim burada. Sen e, efsanevini aç. Bakalım efsaneviden bizlere neler gelecek. Uuu, gizli oyuncu.
Gizli oyuncu.
Bir numara gizli oyuncu olsun. Barella var. Bak Mason Mount var. Barella çok iyi bir oyuncu ama bence gizli oyuncuyla başlayalım. Ondan sonra açacağım.
Gizli oyuncuya basalım.
Bas bakalım. Cemal gizli oyuncuya bastı. Bakalım <laughs> kendisine ne gelecek. İnşallah istediği orta sahalardan biri gelir. Defans geldi.
Stoper.
Bana da stoper gibi geldi. dört numara. Kim geldi?
Sergio Agüero geldi.
Uuu, dört numara Agüero.
dört numara Agüero geldi. Forvet çok iyi.
Çok ilginç. Aynen. seksen nokta dokuz. Şimdi Cemal forvet atını bayağı iyi yaptı. Cemal bas bakalım.
Bence onu da sen aç.
Tamam, efsane oyuncu ben açıyorum. Ronaldo gelirse var ya çıldırırız ama zannetmiyorum. Biri geldi, Messi mi? iki numara olsun ama şey fark etmiyor.
iki numara.
Uuu, Deray geldi.
Teviş.
Çok da mutlu olmadık açıkçası. Stoper istemiyorduk ama stoper tandemi bayağı kalabalık. Şimdi Cemal oyuncu serbest bıraktım. Bence Albiol artık işimiz yok.
Dzeko ile de işimiz yok artık.
Dzeko ile de aynen doğru söyledin.
Agüero. Agüero.
Dzeko ile elveda. Dzeko Cemal'in sevdiği bir oyuncu. Cemal elveda de bakalım. Kondisyona dönüştür. Kondisyon ya da ben dönüştüreyim.
Değişen bir şey yok.
Aynen. Albiol'u da teknik antrenör.
Onu da gönderelim.
Albiol'la da işimiz yok.
Marcelo var.
Kesinlikle Cemal. C B'de başka satacağımız oyuncu bence yok.
Yok.
Cemal'in kadrosuna bakar mısın abi? Fullledik. Buradan
Francesco Caputo vardı. Onu da ihtiyacımız
tamam. Caputo'yu da satıyoruz. Cemal ne isterse onu yapacağız arkadaşlar. Bol bol transfer yapacağız. Kaç tane transfer yaptık hatırlamıyorum. Caputo'yu da kondisyon yaptık Cemal. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. So, e, oyuncularını da fullleyeceğiz Cemal'in ama şimdi değil. Devam edelim. Bir tane gir çıkımızı daha yapalım. Bakalım Cemal'e kimleri çıkartabiliriz. Gizli oyuncudan da istediğimiz oyuncu galiba gelmedi. Ama gerçi stoper iyiydi ya. Fena değildi. Hadi bakalım bir tane daha efsanevi gelir mi?
var. Ter Stegen kaleci.
Ter Stegen var. Lautaro Martinez'i almazsın.
Lautaro Martinez almam.
C F çünkü bence iyi. Kalecin nasıldı Cemal senin?
Kalecim Sirigu.
Sirigu.
Ya kötü değil. O da
O da durabilir gibi.
kalsın yani kaleciyi.
Arkadaşlar vallahi neye karar vereceğimizi e, karar veremedik. Fabio Borini var ligden ama onu da alacakmışız gibi durmuyor.
Ya Kessie'nin durumu çok düşük. Yoksa Kessie alınırdı.
Anki aynen Kesi ama bence Kesi efsanevi kartlardan bir tanesi olacak arkadaşlar. Lisbon bu ligden düşmüyoruz muhtemelen. Aynen ligden düşmeyeceğiz. Bakalım puan durumuna ama.
Ligden düşmüyoruz.
Yok yok düşmeyiz ya. on puan da beş puanlık fark var.
Çok var.
Düşeceğimiz maçı da hallederiz gibi duruyor. Burada Asensio.
Ve Pastore, Pedro, Strakosha.
Yani Strakosha. Ne diyorsun? Bence alınabilecek oyuncu yok ama gene de sen bilirsin. İşine yarayacak oyuncu varsa buradan da yok.
Yok.
Arkadaşlar Cemal'e çok iyi.
Biz gizli oyuncu bekliyoruz.
Altın kupadan da iyileyeceğiz kendimizi. Yapacak çok fazla bir şey yok. Zaten arkadaşlar bunlara çok ihtiyacımız yok. Yeteri kadar coins'imizi ve elmasımızı şeyden alacağız. Başka yerden alacağız da Cemal.
Gizli oyuncu.
Ohoho, iki bin üç yüz seksen beş Pogba da var Cemal.
Kim var? Suarez, Pogba da var. Ama önce gizli oyuncu.
Bence önce gizli önce açma. Pogba'yı alacaksın mı almayacaksın mı?
Alacağım tabii Pogba.
O zaman Pogba ile başlayalım.
Al Pogba.
Al Pogba'yı Cemal. Cemal Pogba'yı aldı. Kardeşimize kaç efsane bilmiyorum. Tamam dedik. Ve Paul Pogba artık Cemal'in kadrosu öyle bir hale geldi ki gerçekten efsanevi kadroya ulaştı. Gizli oyuncuyu açmadan önce son olarak Cemal'in kadrosuna bir bakalım. Paul, Paul Pogba'lar, Devray'lar, Agüero'lar üç tane mi çıktı? Haaland.
Ama şimdi şey, Vertonghen yerine sağ stoper lazım bize.
Sağ stoper lazım. Yok. Sol stoper. Sol bek, sol bek lazım.
Sol, Hernandez sol.
Hernandez solak mıydı ya? Yo, Vertonghen'i oynatırız.
Solak.
Bak. Vertonghen'i oynatırız.
Bek değil, bize stoper lazım. Sol.
Tamam bir şey diyeceğim. Şöyle olur. Yani bunu değiştirebilirsin ya. Vertonghen sol bek de oynar. Hernandez de oynar.
Solak ya Hernandez.
O ikisi de solak. Vertonghen de. Şimdi Cemal'in kadrosu full as oldu. Pogba'yı Pogba'yı ne yapsak ki ya? Pogba burada dursun abi. Agüero şöyle güzel bir tandem oluşturduk. Başka başka ne yapılabilir? Kadrosu bayağı iyi oldu bu arada. Saint Maximin var. Hızlı bir oyuncu ama bilemiyorum.
Onu da satacağız.
Onu da satacağız. Saint Maximin'e de elveda dedik. Cemal'in kadrosunu full efsaneviye doğru yönlendiriyor. Saint Maximin de güle güle dediğimiz oyuncular arasına girdi. Cemal başka da iyi gibi ya. A M pozisyonunda bir sürü oyuncumuz var gibi ama yok. Coutinho kalsın şimdilik, Moutinho. Hadi bakalım Cemal. Çok iyi oyuncu gelecek gibi.
Ronaldo bekliyor.
Neymar.
Ronaldo.
Ben Neymar diyorum. iki bin beş yüz on değil ki Ronaldo daha pahalı.
sekiz.
sekiz Neymar mı? Oho, Antoine Griezmann doksan beş gene kadar çıkan Antoine Griezmann da geldi.
Solak Griezmann.
Solak bir tane can forvet attın da bayağı iyi oldu. Alternatifi çok oldu. Transferler yeterli mi? dört bin iki yüz on dokuz coins'im var.
Bence yeterli.
Cemal yeterli olduğunu düşünüyor ve gerçekten kendisini efsanevi bir kadro oluşturmayı başardık. Ee, biz fizyoterapistlerden tüm enerjimizi bir fullleyelim oyuncularımızın. Bedava çünkü bu. Çok güzel oldu bu. Bir de şey var bizim. Koçlardan garanti kullanabileceğimiz kondisyon var. Onu da kullanalım. Biraz aynen biraz oyuncularımızı yükseltelim.
Çok iyi oldu.
Tam da Cemal'in istediğine göre oldu. Bir de buradan teknikten de bir tane yükseltelim Cemal. Çok güzel.
Agüero'ya çok iyi oldu.
<clears throat> Aynen şut özelliklerini geliştirdik. seksen altı gen, seksen iki gen, seksen üç genlere kadar çıkarttık. Şimdi Cemal ne yapalım?
Kadron güzel. Busquets, Pogba. Yeni oyuncularını bir e, transfer listesine koyalım. Yani transfer listesi diyorum. Bir kadroya dahil edelim. Başka kim aldık Cemal?
Başka yok, eskiler var.
Hep değil mi? Hep De Vrij geldi.
Kadro yeni mesela. De Vrij geldi.
Başka?
Pogba var.
Pogba iki, Griezmann üç, Agüero beş.
Griezmann var. Haaland, Agüero.
Başka?
Başka almadık zaten.
Aldıklarımızı sattık galiba.
Yani.
Aynen beş tane efsanevi. Arkadaşlar Cemal'le birlikte beş tane efsane, efsanevi almayı başardık ve bu kadroyla ilk maçımı çıkaracağım. Ee, dediğim gibi bin like gelirse e, iki kişinin hesabına bu şekilde gene para yatırmayı düşünüyorum. Noob bir kadro geldi. Yeneriz diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, Cemal'in telefonunun aynı benimkime göre çok yüksek ve video kalitesini de F P S olarak yükselttiğimiz için ufak ufak kasmalar olabilir.
Yok kanka.
Çünkü benle Cemal'in telefonunun e, RAM'i aynı değil. Galiba RAM'i daha düşük Cemal'inkinin.
Premi düşük.
Benimkinin altı, Cemal'inki dört gibi ve oyun aşırı kasıyor Cemal. Yani bu maçı bence buradan çıkaramayacak gibiyiz ama erken şekilde golleri bulursak rakip kolaylıkla gidebilir.
Ya Agüero'nun hıza da ihtiyacı var.
Onu da kondisyon antrenörü sık sık basman lazım. İşte oyuncu alıp satacaksın. Başka türlü olmuyor. Böyle uygun oyuncu buldun mu alıp satacaksın transfer listesine mis gibi. Ondan sonra ekmeğini <laughs> yağlayıp yiyeceksin kardeş. Şimdi De Vrij. Arkadaşlar Cemal'in telefonu normalde kasmıyor bu kadar ama hem ekran kaydı hem de işte e, video F P S, F P S mi oluyor, M S mi oluyor çok bilmiyorum ama kalitesini yükselttiğimiz için işte bak internetten dolayı ve M S, F P S'ten dolayı Cemal.
Kaçırmaması lazım.
Geç biraz farkına vardık. Kaçırmamamız lazımdı. Ama güzel oynuyoruz. Bence fena oynamıyoruz. Şimdi Cancelo ile gönderdik. Bence buradan gol gelir. Erling Haaland içeri bomboş. Çok rahat bir gol gelecek gibi. Çok rahat gibi gol gelecek gibi dedik ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok acayip. Ee, kontrol etmekte zorlanıyorum.
Antonio Griezmann. Ya çevirmeden bassan zaten dönecek ki.
Dönecek de döndüremedik. Bir şey diyeyim mi Cemal? Cidden e, ekran görüntüsüyle birlikte F P S sorunu oluşuyor.
Adamın sadece ilk oyun başlangıcında hani kaptan diye bir tane efsane oyuncu veriyor ya.
Uf. <laughs> Başka yok.
Adamda başka oyuncu yok.
Golü yedik ama bence çeviririz ya Cemal. Alışamadım senin telefona ya.
Bende Memphis var ya mesela. Her zaman seçtiğim kaptan.
Hadi. Ya bir şey söyleyeceğim. Ya bu aldığımız oyuncular bence çöpe gitmemeli ya. Yemin ederim öyle iyi bir oyuncu da değil ha. Ama çok ciddi bir F P S sorunum var benim. Geç algılıyor. Ekran kalitesinden, ekran görüntüsünden dolayı diyelim. Erling Haaland, Haaland. Bu çaprazdan gol olur mu?
Olmaz. Ama kaybedersin.
Ya sıfıra girebilirdim ya.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Ya işte
Noob rakip bizi yenerse var ya çok komik olur.
Santfor'ların hıza ihtiyacı var. Başka hiçbir şeye ihtiyacı yok.
Santrafor'ların hızı var. Aynen, hıza ihtiyacı şart.
Mesela Francesco Caputo o şekilde kullanıyordum mesela online oyunlarda.
Bah Mevaçi. Bir tane Azerbaycanlı kardeşimizle oynuyoruz bu arada. Bah Mevaçi. Vallahi bize bakmıyorsun ama bayağı da öndesin. Bakalım buradan sonuç elde edebilecek.
Beşiktaş bugün yenildi ya, ben üç iki maçı dört üçten aldım. Online oynadım.
Beşiktaş yenildi.
Ha. Adı da Sergen Yalçın yapmıştı.
Ha. Sergen gene kaybetti bu arada Beşiktaş. Bugün de Galatasaray, Altay ve Trabzonspor'un maçları var. Kardeşim de Trabzonspor'u arkadaşlar ciddi şekilde F P S sorunum var ya. Telefon da ısındı ha Cemal. Senin telefon e, ekran aynen baya baya değişime ihtiyaç var ama bence değişme şimdilik.
Ya eskisi gibi değil zaten. İdare ediyor beni.
Haaland arka direk. Haaland.
Çok güzel.
Kolay bir gol attık. Çok basit bir gol oldu bizim için Erling Haaland. En azından bir sıfır üstünlüğümüz var. Bakalım ne kadar daha devam ettirebiliriz bu üstünlüğü. Romeo. Stefan de Vrij. Oo, topu çok kötü yedik de.
Ya kasma olmasa da her topa yetişirsin.
Kasma var Cemal. İşte kasma var.
M- mesela Vertonghen'in en, en sevdiğim özelliği mesela.
Halledeceğiz ya.
Çok çabuk yetişiyor.
iki oldu Cemal. iki oldu. Kun Agüero atar. Affetmez ya Agüero.
Sergio Agüero.
iki. üçü de bulacağım. dördü de bulacağım inşallah. Ve bu işten güzel bir şekilde ayrılacağımı temenni ediyorum. Umarım ses kayması falan yaşamayız arkadaşlar. Video için bayağı uğraşacağım. Yani e, CapCut'tan bunu yapmaya çalışacağım. De aa ne oldu?
Stancu.
Şu an telefonuna bir dokunsana.
Çok iyi kaçırdı. Biliyorum.
Sımsıcak olmuş.
Isınmıştır.
Aynen. Niye bilmiyorum. Eskiden böyle yapmıyordu.
Şu zamanlarda da yapmıyor sadece. Ka- ekran kaydı açık.
Galiba ekran kaydında ya.
O yüzden olabilir.
Haaland. Aslında daha iyi yere gönderiyordum ama işte. Bak bu gol. Çok güzel yere çıkardım. Bernardo yetişir mi? Yetişti. Bir de güzel pas atar mı? Of.
Ya,
Çok geç oluyor Cemal. Benim suçum değil.
telefondan dolayı da.
Aynen aynen. Normalde böyle yapmıyor da şeyden ekran kaydı da var ya. F P S'ini düşürüyor telefon. Bak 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 bak.
Devir.
Of. Yani zor maç değil. Kolay maçı. Kendimize zor yaptık. Tabii bizim de suçumuz değil. Golü yedi bu arada. Golü net yedi. Ya geldin. Bak bak Cemal ne kadar geç algılıyor. Arka direk.
Hernandez.
Hernandez.
Hernandez bekti mesela, çıktı.
Aynen. üç. Kazanma başardık. Cemal. Ee, kadronu güçlendirdik. Umarım. Oo, şampiyon da mı oldun? Güzel. Gayet on dördüncü lige de yükseldi. Arkadaşlar Cemal'in hesabını fullledik. Cemal'in hesabı ile ilgili detaylı bir şeyler istiyorsanız sizlere söyleriz. Cemal söyleyeceğin, ekleyeceğin bir şey var mı?
Ee, videoya bin like gelmesini istiyoruz.
Aynen. Kardeşim de bin like istiyor. Arkadaşlar çünkü like'lar kanalımızın aktifliğini yükseltmek için e, sizlere teşekkür ederiz. Kardeşimle daha fazla video için destek olmayı unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın.